Yok, gerçekten uyumak üzereydim o yüzden.
Evet.
Hatta sabahtan beri bağırıyorum burada kartona. Okan Bey artık konuşturun beni diye.
Evet. Aslında konuşacağım bir şey yok. Çünkü <laughs> aslında mal ortada.
Albümüm konuşsun çünkü.
Albüm konuşuyor.
Kağıdı versene bana.
Şimdi sen bizim programımızı izliyorsan hatırlıyorsundur.
Ben göstereceğim onu.
Başlıyoruz.
Tabii ki izliyorum.
Yok bir şey.
Göz önünde olmaz artık akıllandık. Yok bir şey, yok bir şey aramızda.
Güzel, dur. Değerini bilemedim.
Değerini bilemedim, senin hakkını veremedim.
Anlıyoruz, kızın sesi var.
Allah için.
Kızın sesi var.
Teşekkür ederim.
Yalnızlığım.
Çaktırmadan kal.
Yalnızlığım uğurluyor yollara. Yalnızlığım ninni diyor uykulara. Kısa kısa geçiyorum ki zaten
Yok bir şey. Ne demek? Niye 10. yok bir şeyde playback yazıyor?
playback, çünkü fazla bir süre kaldı ve o şarkıyı değerlendirmek istedik. O yüzden onu koyduk.
Nasıl ya? Yani playback'i mi geliyor onun? Enstrümantali mi geliyor?
Enstrümantali geliyor tabii.
Ha, albümü alanlar isterlerse fırçadan filan mikrofon yapıp bu playback eşliğinde karaoke yapılabilir.
Şanssız yani. Tabii. Üstüne söyleyebiliyorlar. Tabii ki.
Allah Allah.
Evet.
Böyle bir şey mi çıkıyor şimdi?
Var. Hı.
Hüsnü, düşünüyor musun sen de içine klarnet olmayan bir albüm yapmayı? Mesela bizi <laughs> arayan izleyenlerimiz klarnetli izleyicimizde olduğu gibi alsın klarnetini, geçsin otursun.
O kadar değil canım. Ya ben aslında zaten çok küçücük cümleler kuracağım bu albümle alakalı. Çok da uzun konuşmayacağım. Gerek de yok.
Artık kısa cümleler kuruyorum albümünü hatırlattın bana.
Belki de.
Evet.
Albümün müzik direktörü çok değerli bir caz müzisyeni olan sevgili Genco Arı. Çok değerli bir arkadaşım. Supervisor'ı ve yine içinde bir iki aranjesi ve birlikte beste paylaştığımız kişi olan Elcil Gürel.
Bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ebru'cum, senin hiçbir kabahatin yok. Bunu senden önceki bütün popüler müzisyenlerimiz, sanatçılarımız onlar bu hale getirdiler.
Yaz.
Çünkü biz bütün programcılar eminiz ki birisi elinde bir albümle gelip albümü yapanlara teşekkür etmeye başladığı zaman bütün kanallar değiştirilir.
Hayır, teşekkür etmeyeceğim. Tanıtıyorum arkadaşlarımı. <laughs>
<laughs> Ne gösteriyorsun? <laughs>
Herkes tanıtımı yapıyor.
Bu profilosunu, bu da
Okan Bey, sabah 5 olmuş, beni ilk defa konuşturuyorsunuz ve anlatmayayım yani.
kitabını gösteriyor. Tamam.
Ama onu da gösterelim lütfen.
Hayır.
Ben tutabilirim.
Nehan. Aa!
<laughs> Onu göstereceğim, gösteremiyorum sabahtan.
Aa! Böyle bir şey mi oldu?
Tabii canım.
Böyle bir şey mi var? Var mı? Biz mi söyledik?
Tabii canım. Siz söylemediniz ama birçok kişi söylüyor.
Hayır. Ne Hande Yener'e ne de Ebru Yaşar'a benzemiyor.
Öyle bir durum var.
Kim benzetiyor yahu?
Bayrak kaldırıyorum. Ya birçok kişi benzetiyor. Haberleri de çıktı bunun.
Hayır, hiç. Hayır.